Emisyon hacmi bir önceki güne göre %4 artış göstererek 8 trilyon 159 milyar 5 milyon lira olarak gerçekleşti. Bu rakam yılbaşına göre %81,9 artışı ifade ediyor. Bankalar arası para piyasasında bir gecelik işlemlerde faiz oranı 1,96 puan artarak %22,12 olarak gerçekleşti. İşlem hacmi ise bir önceki güne göre 415 milyar lira artarak 1 trilyon 577 milyar 4 milyon lira oldu. Açık piyasa işlemleriyle bugün 33,2 milyar lira piyasaya arz edildi. Bugünkü hazine ihalesiyle 3 ay vadeli 150 milyar liralık devlet iç borçlanma senedi satıldı. Ortalama yıllık faiz oranı %40,76 oldu. Bu oran aynı vadeli bir önceki ihale ortalama faiz oranına göre 0,68 puanlık bir azalışı ifade ediyor. Kur belirleme seansında Amerikan dolarının denge kuru bir önceki güne göre 7 lira azalarak 2306 lira olarak belirlendi. Döviz piyasasında bugün Amerikan dolarının fiyatı 2307 lirayla 2316 lira arasında değişti. Bir ons altınsa 414,10 Amerikan doları ile 417 Amerikan doları arasında işlem gördü. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda bugün birinci pazarda 48 şirkete ait hisse senedi işlem gördü. Bunlardan 4'ünün fiyatı arttı, 36'sının fiyatı azaldı, 8'inin fiyatı değişmedi. İşlem hacmi önceki güne göre %220,09 arttı.
Haberleri sunduk. İyi geceler.
Yurdumuzun kuzeybatısı yarın fazla aktif olmayan yağışlı hava kütlesinin etkisinde kalacak. Trakya, Marmara, İç Anadolu'nun kuzeybatısıyla Batı Karadeniz yağışlı geçti. Yağışlar Trakya, İç Anadolu'nun kuzeybatısıyla Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde kar, yağış alan öteki yerlerde yağmur şeklinde olacak. Marmara ile iç kesimlerimizde yer yer yoğun olmak üzere sis görülecek. Bazı illerimizde gece en düşük ve yarın en yüksek sıcaklık şöyle olacak. Ankara -8, -3, İstanbul 1-7, İzmir 1-11, Adana 4-14, Bolu -11, -4, Samsun 0-6, Erzurum -19, -7, Diyarbakır -4, 8 derece.